Evet, bu kez Ağaçlı Yolda değil, Tüpraş Stadındayız. Begikad TV olarak
Beşiktaş'ın stadındayız.
Beşiktaş'ın stadındayız. Begikad TV ekranlarındayız. Sevgili Begikad TV izleyicileri, sizlere söylemiştik. Yeni yayın döneminde sürprizlerimiz var. Henüz daha başlamadık ama başlamamış hali buysa gerisini siz düşünün. Onnik abi.
Evet Serdar, inanır mısın böyle bir keyif sarhoşu oldum. Yani ta 1970'ten bu statta olup bu eski halini de anlattığım sana o hali de hissedip şimdi gelip bu lüksü, bu konforu görünce sarhoş oldum.
Evet.
Tatlı bir sarhoşluk oldu.
Bu müzede kupaları gezerken dedim ki Onnik abi, senin yaşadığın şeyleri bazı insanlar bilet alıp öyle görebiliyor.
Evet.
Sen de yürüyen bir çınarsın. Tabii buradan yaşın ortaya çıkıyor ama hatırlayamadığın kupalar da vardır.
Çıksın.
Demek ki o kadar da yaşlanmış sayılmazsın abi.
Muhakkak. Ama orada kadroyu saydım sana içeride.
<laughs> Evet. Tabii canım.
Ahmet, Büyük Ahmet, Küçük Ahmet, Süreyya abi, Necmi abi, efendim Yavuz abi, Allah rahmet eylesin. Daha var orada Suat Mamat abim. Orayı saydık size. Şimdi bak Serdar, bu stadın bir gizemi var. Stadı konuşuyoruz şimdi. Futbolu zaten konuşuyoruz. Takımın zaten büyüklüğü belli, tartışılmaz. Ya camiayı konuşmak bile.
Camia büyük. Kupaları gördük az önce.
Yani biz bunları zaten dediğin gibi hem biliyoruz hem gördük ama
Siyah beyaz programın ilk stat'taki programı siyah beyaz.
program oldu tabii.
Ben siyahımı giydim. Onnik abi beyazı giydi.
Beyazı giydi tabii ki.
Siyah beyaz dedik. Dışarıdan artık evlerden çıkıyoruz. Sokaklara iniyoruz. Dışarıda çekimler yapıyoruz. Çarşıya gidiyoruz. Köy içine gidiyoruz. Bugün de stat'tayız. Güneşli bir hava var. Tabii arkadaşlara da şunu da söyleyeyim izleyenlere. Maç olmadığı zaman stat kapalı değil arkadaşlar.
Evet.
Burada güvenlikçisi var, işçileri var. Bakın emekçiler var.
Emekçisi var.
Boyası var, badanası var, çimlerin bakımı var. Çatının sesi geliyor. Çatıda çalışıyorlar şu an.
Ayrıca da bir
Burada 7/24 hayat devam ediyor arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ses bakın çok <laughs> güzel geliyor ses abi.
şey daha var Serdar. Gördün mü? Müzeyi geziyorlardı gençler.
Evet.
Hiç yaşlı yok, genç. Bu çok önemli bir şey. Yani mesela adam bastonuyla gelir gezer, dersin ki aa eski Beşiktaşlı gelmiş nostalji yapıyor. Hepsi civa gibi gençlerdi. Şimdi demin etrafımızdaydılar. Hatta seninle fotoğraf çektirdiler. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada enteresan bir olay var. Beşiktaş gençleşiyor aslında. Yani böyle güzel statlarla, bunlarla, etkinliklerle gençleşiyor Beşiktaş. Bir de bu stadın kompleksi yani konsepti olarak, lokasyonu olarak büyük bir stat burası. Yahu şu yeni açığın tepesinde oturan çocuk eğer buradan bir yüksek orta yapıldıysa Asya'yı görüyor. Burada gol oluyor, Asya'dan gol diyor Beşiktaşlı.
Yani Eski açık Asya tarafı oluyor.
Üsküdar'dan. Tabii şimdi ya bir de şu üst katta oturduğunda mesela görebiliyorsun arkayı. Yani Asya'yı görebiliyorsun.
Boğaz'ın iki tarafını.
Yani
Boğaz'ın efendisi.
hocam tabii ki bir de başka bir şey var. Yani düşünebiliyor musun? Böyle bir stat kompleksi var mı? Mesela İspanya'ya gidiyorsun, Fas'ı seyredeceksin. Gidiyorsun Cebeli Tarık'a gidiyorsun, arkadan bakıyorsun. Sicilya'dan Mısır'ı seyredeceksin, arada kilometreler var. Yunanistan'dan burayı seyredeceksin, dürbünle bakıyorsun. Bizim burada doğal, stadın içinde doğal.
Burada ama <laughs> bir hava topu kurtarıyor.
Ya bir hava topu kurtarıyor. <laughs> Serdar golü kurtarıyor ya. Bir gol oluyor burada, Üsküdar'da çocuk evden ayağa kalkıyor. Yani bu konsept Allah Beşiktaş'a, hani derler ya özene bözene yaratmış. Tanrı'nın bir lütfudur Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın ölümsüzlüğünün mühürüdür. İmzası değildir. İmzası futbolcular, yöneticiler, iyi yöneticiler, geçmişi onlar imzadır ama Beşiktaş'ta da mühürüdür.
Onnik abi biz şimdi kapalıdayız.
Numaralı.
Burası eski numaralı dediğimiz İnönü dönemi. Az önce içeriye gezdik. Begikad'ın locaları var biliyorsun.
<laughs> Ya o var ya, o bir ya yine baktım ya Serdar. Yine söylemeden geçemeyeceğim. Ya var ya, ya Taksim'e, ya buradan Taksim'e kadar loca mı olur anasını satayım? Yürüdük yürüdük. Şarjı bitti kameranın. Kameranın şarjı bitti, localar dolu orada. Yani Allah kuvvet versin bu adamlara.
Allah kuvvet versin.
Herhalde oda dolusu paralar veriyorlar bu işlere. Ya buraya bedava verirler mi?
Ama Beşiktaş'a veren.
Ya evet. Bak Serdar.
Beşiktaşlı Girişimci İş Adamları ve Kadınları Derneği adında kadınları olması da çok ayrı bir şey.
Tebrik ederim. Tabii.
Kadınları ismini kullanan, kadınlar ismini kullanan tek dernek.
Serdar.
Türkiye'deki spor kulüpleri içerisinde söylüyorum bunu. Tebrik ediyoruz.
Tabii bak Serdar, sana basit bir şey söyleyeyim. Bir de kadınlar söz sahibi bizim grupta. Yani cemiyette dominantlar.
Kesinlikle.
Başkan yani beyefendiler söylediğini çok dikkate alıyor tabii. Ama hanımefendiler söyledi mi 2-3 kere dikkate alıyor. Telaşlanıyor hemen. Başkan diyor ki aman diyor hanımefendiler bir öneride bulundu. Şunu şöyle yapalım diye telaş. Bu çok güzel bir şey. Bak Serdar şunu söylemek istiyorum.
Tamam.
Özür dilerim. Şimdi biz 2-3 yayın evvel dedik ki biz arkadaş dedik. Bu kulübü ben niye Begikad'ın grubunun içine dahil oldum? Veren olduğu için dedim. Israrla vurguluyorum. Veren.
Aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum.
Başkan ne dedi dün divanda? Artık Beşiktaş'ın dönemi, alan dönemi bitti, veren dönemi dedi. Arkadaşlar bizi teyit etti Serdar. Begikad'ı teyit etti. Yani dedi ki Begikat.
%100 Onnik abi sen zaten yorumlarınla, ben yorumlarımla ister Begikad'da olsun, ister başka alanda olsun. Tabii ki objektifiz ama her zaman şunu söylüyoruz.
Tabii.
Süleyman Seba'nın dediği gibi kimsenin adamı olmamak, veren, bu çok önemli.
Bu adamların içinde kabahati var abi.
Tabii canım.
8-10'da böyle sırayla locaları almışlar, para da ödemişler. Geliyorlar heyecanla. Gördüm o gün geldim. Lugano maçında beraberdim sizinle.
Onnik abi büyük camiayız, onu söyleyeyim. Ben de kongresiyim, bunu gururla söylüyorum. Beşiktaşlı olduğumu da söyleyeyim. Sen zaten birinci sandıklısın. Fakat Şu var. Ben 30 senedir bu basının içerisindeyim. Beni biliyorsun. Hatırlıyorum ki bu hazırlık maçlarına bakılıp da Immobile'nin performansını beğenmemişlerdi. Ha bak, hazırlık maçlarındaki performansı bakarak. Ama şu an Immobile, ben de bir yazı yazmıştım. Beşiktaş şampiyon olduğu bir sezon, o dönemki yaz kampında çok kötü bir kamp dönemi geçirmişti. Skor olarak söylüyorum. Aslında iyi geçirdi de kamp dönemini. Şimdi buradaki hazırlık maçlarına bakarak Beşiktaş'ın hazır olmadığını söylemişlerdi. Beşiktaş iş yapmaz demişlerdi. Bugün Immobile attığı gol sayısı ve yaptığı asistler. Bak başka bir şey söylemiyorum. Halen Immobile'den özür dileyen bir basın görmedim ben. Bu bir. İkincisi Beşiktaş Galatasaray'ı 5-0 yendi. Galatasaray son haftalarda iyi gidiyor. Beşiktaş'a karşı herkes kapanıyor. Trabzon kapandı. 10 kişiden 11 kişi de olsa kapanmak zorunda kalacaktı.
Tabii kolay değil.
Oyunu okuyoruz, oyunu görüyoruz. Trabzon büyük bir camiadır. Eyvallah ama Beşiktaş onlardan daha hazırdı. Şimdi kapanmazsan ben sıkıntı yaşarım diyor rakipler. Mert Günok kurtardı işte Beşiktaş'ı, yoksa Muslera Galatasaray'ı kurtarmıyor mu?
Hocam olacak bunlar. Futbol oynuyor.
Ona Muslera kurtardığı zaman Muslera'ya tapıyorsunuz da Mert Günok Beşiktaş'ı kurtardığı zaman Beşiktaş kötü diyorsunuz, Galatasaray kötü demiyorsunuz. Ben o yüzden diyorum artık Beşiktaş camiası deyim yerindeyse net söylüyorum, ulusal basının %70'ini bıraktı. Kusura bakmasınlar. Sonra diyorlar ki Beşiktaşlılar bizi seyretmiyor, bizi okumuyor. Tabii ki derler. Dolayısıyla Beşiktaş camiası kendi içindeki dijital medyaya geliyor. Ya senin içindeki dijital medyan Beşiktaş'ı sorguluyor. Hatası varsa eleştiriyor. Öyle şey değil. Hatalarını görmemesinden gelen bir dijital medyası yok. Ama sen tarafsız değilsin. Kusura bakma. Senin gözünde, senin sayfanda Galatasaray ve Fenerbahçe'den başka hiçbir yere yer vermiyorsun. 30 senedir onların içerisinde çalışan Serdar Sarıdağ olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla burası bakın Begikad TV, Beşiktaşlıların buluşma adresi, başkasının sesi değil, Beşiktaş'ın sesi Onnik abi. Ben bu sistemi de dile getireyim. Beşiktaş iyi takım kurdu. Geçen sene 6 tane hoca değiştirmiş. 2 topu yana atamayan oyunculardan oluşmuş bir takım yerine bugün bambaşka bir takım var. Halen Beşiktaş kötü oynadı diyen varsa utansınlar bence.
Diyebilir. Rakibin diyebilir.
Ama geçen sene neydi? Bu sene bugün Fenerbahçe olsaydı, bugün Galatasaray olsaydı geçen senesi kötü geçmiş.
Serdar.
Yerlerden göklere kadar metiyeler düzerlerdi.
Tabii yine dizer.
Ben o yüzden söylüyorum. Ulusal basın, bak bazıları çok iyi, çok objektif, gerçek gazeteciler. Ercan Güven aramızdan ayrıldı. Bunlar bizim derneğimizin, TSD'nin değerli üyeleri. Bunlar çok büyük yorumcular, çok büyük gazetecilerdi. Hepsinin mekanı cennet olsun diyorum. Bunlar usta gazetecilerdi. Biz bunlardan yetiştik. Ama şimdikiler öyle değil. Hatta bazı eskiler de aman Beşiktaş'ı boş ver, Fener Galatasaray yeter bize diyenler var.
Bu çok.
Beşiktaş büyük taştır, altında kalırlar.
Ben bu sitemine gayet yerinde buluyorum. Söylediğin her şeyi imza atıyorum. Ama bir şey var. Bizim kendi yorumcularımız bizi yüceltmek, bizi büyütmek zorundalar.
Abartmasınlar. Mert'in Çek maçında çıkardığı topun aynısını Eyüp maçına çıkardı. Eyüp'te takım para harcamış.
Bana göre Arda Turan çok iyi hoca.
Evet, oynatmış.
Arda Turan'ın Eyüp'te yaptığını bu ülkenin birçok bilinen hocası yapamaz.
Yani hayır, en azından takım olmuş Serdar.
İyi bir rakibe karşı oynadık.
Çok doğru bir şey söylüyorsun ama bir gerçek var. Şimdi Beşiktaş dediğin gibi o 50 puan fark yemiş, darmadağınık olmuş bir camiayı birleştiren, bu camiaya güç veren yöneticileri ve ısrarla her yorumunda söylediğim zaman ben oy vermediğim halde Hasan Arat Beyefendi'nin önünde ceketimi ilikliyorum başkanım olarak. Evet. Bir de yaptığı hizmetler olarak. Geçen akşam divandaydık. Divanda gerekli şeyleri, yani çok doğru bir şey söyledi başkan. Neydi biliyor musun? Ya beyler dedi divanda. Bak çoğu başkan divanları çok ciddiye almaz. Divanı ciddiye almadığın zaman ve bir yerinde eksik kalıyorsun. Bak Galatasaray divanı çok önemlidir. Fenerbahçe divanı. Mesela biz eskiden böyle değildik. Divanda çok önemli, yani önemsenmez. Hatta bir değerli başkanlarımızdan bir tanesi ki divana istesem gelmem ya demişti. Hayır. Hayır. Sayın Hasan Arat önemsedi, geldi ve orada dedi ki arkadaşlar biz ne kadar yöneticiler emek veriyorsak siz de kulüp sizin dedi. Biz yarın geleceğiz, sizin yanınıza oturacağız dedi. Sizin yanınıza oturacağız.
Doğru.
Diğerlerinin oturduğu gibi dedi. Bu kulübün menfaatleri sizi ilgilendiriyor dedi. Onun için biz fitili ateşlemeliyiz. Biz malımıza sahip çıkmalıyız. 5 kuruşumuza sahip çıkmalıyız. Şu gördüğün stadın her köşesinin dolu olduğu, buraya gelmek para işi. Buraya bedava gelemezsin. Buraya gelen adam eline çocuğunu alıp gelse 1000 lira verecek. En az 1000 lira. Tostunu mostunu da yese içeride yandı. Bir de metrosuna binip bir de kim bilir kaç paradır burada döner.
Döneri güzel ama buranın abi. Ama bilmiyorum da güzel. Ben bir kere yemiştim.
Havaalanı gibi.
Yok, havalimanı gibi değil abi.
Öyle midir? Peki.
Ya havalimanında bakarken para ödüyorsun abi.
Tamam.
Sadece <laughs> yemene bile gerek yok.
Tabii yemeğine kalmıyor.
Bu arada Beşiktaş yönetimine, Sayın Hasan Arat'a, efendim Sayın Çağlayan Tuğal Beyefendi'ye bu izni verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Aa, teşekkür ederim.
Statta röportaj yaptık, çekimler yaptık. Begikad TV kapılarını açtılar. Beşiktaş'a veren bir dernek olduğu için onlar da bize kapılarını açtı. Çok teşekkür ediyoruz. Onu da önce bir hatırlatalım. Buyur Onnik abi.
Şimdi evet bir dakika.
Telefonu çalıyor herhalde. Yenge arıyordur abi.
Yok hayır. Bir dakika.
<laughs>
Şimdi şeye gideceğiz ya, özür dilerim.
Evet, konuş bakalım.
İlan yayındayım, 5 dakikadan geliyoruz.
Buradan nereye geçiyoruz?
Tamam geliyorum. Kameralarla geliyoruz. Kameralarla geliyor. Eyvallah.
Buradan yayına, tabii yayından sonra arkadaşlar.
Evet.
Nereye gidiyoruz Onnik abi?
Şimdi köy içine gidiyoruz.
Neden?
Çünkü köy içinde aşk bizim.
Semt bizim. Evet.
Efendime söyleyeyim, semtin abilerinin yanına gidiyoruz Serdar. Semtin abileri derken o gördüğün kadroları canlı canlı seyretmiş adamların yanına gidiyoruz. Bak Serdar'cığım en önemli.
O zaman burayı fazla uzatmayalım.
Evet.
Son sözlerini sen söyle.
Şöyle bir şey.
Çünkü yaşları büyük abilerimiz, onlar eve erken giderler hava kararmadan.
Evet, evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Serdar sana.
Bekletmeyelim fazla.
Israrla vurguluyorum. Geçmişini bilmeyen geleceğine inşaat yapamaz kulüpçülük işlerinde. Bu geçmiş çok önemlidir. Mazi seni kovalar.
Bak o kupaları gezdik şimdi değil mi? Nereden nereye?
Ya TS'de kupaları gördüm orada ya.
34'ten, 40'tan, 50'den, 50'den, 50'den kupalar, 40'tan kupalar.
Tabii.
Mazi. Mazini bileceksin. Bak Sayın Hasan Arat Süleyman abiyle beraber çalıştığı için bu kadar kolay geçiş yaptı. Sayın Hasan Arat Süleyman abinin denetiminde, dostluğunda görev yapmıştı.
Evet.
Genel kaptanlığı görevi yaptığı için Süleyman abi genel kaptandı. O da oradan geçti. O da oradan çıktı. Yani tabii tamamıyla geçmişini bilmek zorundasın.
O zaman yollar açık olsun diyelim.
Onun için biz de Semt Bizim Aşk Bizim programımızla orada da değerli arkadaşlarımızla mikrofon tutacağız, parça parça tutacağız. Çünkü çoğu gelemiyor, kimisi geliyor, kimisi gelemiyor ve biz bunu jenerasyon jenerasyon yapacağız.
Herhalde doğru.
Şimdi gittiğimiz yer bizim Boeing'in kahvesi. Kahvede çok enteresan Boeing Baba. Eskiden Boeing'de çalışırdı. Uçak firmasında çalışırdı.
Ha, köfte de yeriz abi.
Olabilir, yaparız, her şeyi yaparız. <laughs> Evet.
Begikad TV siyah beyaz programını ilk kez Tüpraş standında çekiyor. Tekrar yönetime teşekkür ediyoruz bu izni verdiği için sevgili Onnik abi.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir konseptteyiz. Lokasyon olarak Türkiye'nin en güzel yerindeyiz. Dünyanın sayılı birinci, ikinci stadıyız. Dolayısıyla bunun da kıymetini bileceğiz. Bizden sonra da bu yaşayacak Beşiktaş. Bizden önce de yaşadığı gibi ne mutlu ki Beşiktaşlıyız.
Diyelim ve sözü burada tamamlayalım. Efendim bir sonraki siyah beyazda görüşmek dileğiyle. İyi günler, bugün de maç var.
Evet, başarılar.
Evet, maçın ne olacak bilmiyoruz ama inşallah güzel olur. Herkese mutlu olabileceği bir skor inşallah. Efendim görüşmek dileğiyle.